Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ve arkadaşım Defne ile birlikte. Merhabalar, ben Defne. Arkadaşlar tanıştığıma memnun oldum. Evet arkadaşlar, Ee, Defne benim arkadaşımdı zaten. Heh, bir tanesini siz gelmeden açtı. Ee, bana böyle oluyor. Evet ama bana daha çok yakışıyor. Ben bir giyinip geleyim ya. Bana çok yakışıyor. Hey. Şu kıyafetimi şuraya koyayım. Tık tık tık. Aa, kapı çalıyor. Defne gidip sen aç istersen. Tamam. Aa, hoş geldin Batu. Baksana. Hoş geldin.
Hoş bulduk sana.
Hmm, ne dedin? Seni duyamadım da.
Ben hiçbir şey demedim.
Ha tamam. Hadi gel. Sen de hediyeleri açacaktık ya beraber.
Ha evet.
Üçümüz.
Evet. Bir şey diyeceğim. Benim ablam pro.
Nasıl pro? Ablan işte burada.
Yok değil. Yok değil.
Evet çünkü sen göremiyorsun. Çünkü içeride. Hadi bak.
E, sanki içeride değil.
İçeride.
Yok değil.
Gel, gel bir. Ve bak. Aa gece oldu. Gece oldu.
Hani nerede?
Tamam.
Göster. Göster Defne.
Gece oldu. Benim biz evimizi değiştirdik biliyor musun? Hadi.
Hani nerede?
Hadi.
Ablam nerede? Ha?
Dur lambaları yakıyorum.
Nerede? Nerede?
Dur şu lambayı değil. Şunu.
Nerede?
Gel içeri gel.
Geliyor.
O Necmi? O Necmi? O Defne değil, o Necmi. İki tane Defne var.
Nasıl ya? Melisa.
Benim de arkadaşım Defne var.
Ha.
Bin tane Defne var.
Ha. Tamam.
Yok, iki bin tane.
Susabilir misin? Ee, şey. Bugün seninle birlikte şu hediyeleri aç açmayacağız mı üçümüz? Dur ben alayım.
Açacağım. Ama hepsini ben açmak istiyorum.
Al bak bunları. Ah. Al Defne bunları. Ah. Tamam bakın üçümüz de bunları açacağız, tamam mı? Ben şu ikisini, sana o ikisini Batu. Defne sana bu ikisi.
Önce ben açayım.
Tamam. Sen iki elini alsan iyi edersin.
Tamam.
Ben de iki elimi alayım. Ben de alayım. Herkes aldıysa ben almazsam olmaz.
Ben bu ne?
Oha! İkimizde de aynı kıyafet oldu Batu bak. Benim kıyafetim bu. Seninki de aynı oldu. Bak nasıl yarıştı mı şimdi ikimize?
Ha, ben bunu fakir kıyafeti sandım.
He. Tamam. Bunlar benim de sana kaldı. Açsana bunu.
Açayım mı?
Bu ne lan?
Lan!
Hep aynı kıyafet çıkıyor.
Bunda Defne çıkıyor. Ya, ya.
Bana yakışıyor bakayım bir.
Ya benden en kötü şeyler çıktı.
Sıra bende. Açsana. Birini açayım hadi.
Oha, iki tane. Herkes aynı çıktı.
Tam arkadaşlarımıza veririz, ne var ki? Değil mi?
Hı.
Defne'nin çok arkadaşı yok aslında, biz varız.
Ama bizim çok arkadaşımız var.
Hı hı.
Defne, senin neden hep ağzın açık?
Öyle ben aldım.
Ya hala açık.
Al artık açık değil.
E ama şimdi dilin dışarıda.
Al.
Heh. Ya şimdi kaşların demek.
E şimdi üzülmüşüm. E şimdi de ağzın açık. Gülüyorsun.
Aha.
E şimdi uyuyorsun. Oha. Salak şimdi tükürük akıyor. E şimdi vampir oldun. Ben yatıyorum yatağıma, görüşürüz. Neden?
Donuyorum. Hadi görüşürüz. Kıyafetimi giyineceğim. Direkt yatacağım.
Sen de mi? E ben nerede yatacağım? Ben bokta mı yatayım? Neyse ben kıyafetim var. Kıyafetler kendiliğinden mi geldi? İyileşti. Hep Harry Potter neredesin? Harry Potter.
Ankara'nın gülleri. Ben gideyim de göstereyim.
Artık o zaman bunları özel. Bunları her zaman giyerim.